Ağlamaklı yalnızlığa uykusuz gözlerimde, sensizlik tınısında besteleniyor anılar. Yarensiz geçmek bilmeyen gecelerde, gel okşa sevdanı esir yüreğimi, fırtına kanadında duygularım olmasın sefil. Hüznüme boyanmış bir gün batarken göz kapaklarımda, şehrin söner ışıkları, dalar sokaklar uykusuz düşlerime, arar gözlerimdeki senli aydınlığı, bakışların asılı kurşuni hayaline, karanlıklar düşer gülüşündeki güneşin peşine. Rüzgarla silinmiyor, yıkanmıyor yağmurla. Yağsa da lapa lapa kar, kapanmıyor. Saklayamıyor ayak izini gecenin siyahı. Sonbahara veda etse de gökyüzü, gözlerinin bahar göklerini arıyor gözlerim. Yüzün yağsa da yakamoz gibi denizime, sen yoksan anlamı kalmaz gecelerin ay ışığı. Özlem perdeleri kapanmışsa gözlerin, duygularımı öpmeyen sahranda eser samyeli. Anlamı kalmaz yollarımı buluşturan saçların. Kadehimde sensizliğin acısı, duygularım gibi kırık sokak lambası. İçtikçe içiyor rüzgarı, yıkıyorum yağmurumla. Derdimi anlattım sokak kedilerine, derdime yana yana tırmaladı karanlığı. Gün gelir de geçersen bu sokaktan, bakma kırık sokak lambasına. Hissetsen de dönme arkana, dayanamam gözyaşını görmeye. Dönüp bakma savrulmuşluğuma, dayanamam bir daha sensizliğe. Gün gelir de geçersen bu sokaktan, bensiz adımlarsan kaldırımları, rüzgarlar almıştır sevdalı bedenimi. Durur ayaklarım, ben oradayım, hissedersin beni. Düğümlenir boğazın, akar yıldızlar yanaklarına. Hatırlarsın aşk yumağına sarılışımızı, hatırlarsın canıma saplanan gidişini, hatırlarsın nasırlı elimdeki dal parçasını. Hatırlarsın toprağa düşmüş bakışımla çizdiğim yalvarışımı.
Hasretinle yazdığım yapraklar konuşsun güllerde. Başka günlerin, başka gönüllerin sabahında olsan da, ışığından ay çiçekleri yetiştirdim düşlerine. Görmediğin günler ile demetledim mutlulukları, serptim yaşam takvimine, serptim yaşam takvimine.